Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Dün maçtan sonra bir video yükledik kanalımıza. Özellikle As Başkanımızın flash açıklamaları vardı. Gerçekten hani bugüne kadar ben Zayat Başkan'ın yapmış olduğu en iyi açıklama olarak değerlendiriyorum. Net ve çok sert bir açıklamada bulundu. Fatih Tekke de bu hakemle alakalı açıklaması var. Artı takımla alakalı önemli bir açıklamada bulundu. Kendisine güveniyor Fatih Tekke. Takımına da güveniyor. Bunu her seferinde vurguluyor. Oyuncuların röportajlarına baktığımda da Fatih Tekke ile beraber hocamızla iyi bir uyum yakaladık. Hocamızla konuşuyoruz. Başaracağız. Yani oyunculara motivasyon yüklediğini de görebiliyorum. Röportajlardan çıkan detay bu. Şimdi biraz değerlendireceğiz Fatih Tekke'nin flash açıklamalarını. Dün gene maalesef Türk futbolunda hani iki tane önemli takımın maçında, Türkiye Kupası yarı finale çıkma maçında gene skandallara, rezilliklere imza atıldı. Şimdi arkadaşlar biraz oradan konuşmamız gerekiyor. Niye? Dünkü görüntüyü görünce bu lige Trabzonspor'un neden girmesi gerektiğini bir kez daha görüyoruz arkadaşlar. Bu ligde bir Trabzonspor olmazsa olmazı bir kez daha görüyoruz. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Mourinho gidiyor, Okan Buruk'un burnunu sıkıyor. Okan Buruk kendini yere atıyor. Daha önce birbirlerine hakaretlerde bulunuyorlar. İşte birçok şey oluyor. Bakıyorum Barış Alper kenardan koşarak çıkarken bizim Amigo'nun bir tanesi çıkıyor. Mert Hakan'a laf söylüyor. Orada ortamı geriyor. Futbolculuklarını yapmayıp başka türlü ön plana çıkılmaya çalışılıyor. Şimdi bakıyorum dün gerçekten hani hiçbir şekilde ben açık ve söyleyeyim futbolcuyum. Böyle bir futbolcu arkadaşım yanımda Mert gibi, Mert Hakan gibi birinin olmasını istemem. Gerçekten olmasını istemem. Çünkü sürekli tam Fenerbahçe baskı yapıyor bak arkadaş. Bunu kaçırmayın arkadaşlar. Tam Fenerbahçe baskı yapıyor. Çat bir kavga, 15 dakika gitti. Oyun soğuyor. Çöp. Arkadaşlar ya buna birileri diyor ki oğlum diyor yenilirsek çık gündemi değiştir diyor buna birileri. Birileri bunu yönlendiriyor. Kimsenin günahını almak istemiyorum. Yorum yapıyorum ben. Hani kimsenin şeyine giremem ama başka bir şey aklıma gelmiyor. Ya bir adam bu kadar hani her maç, her maç, her büyük maçta böyle ön plana çıkmaya çalışması bana biraz anormal geliyor. Ben kardeşim yedeksem kenarda otururum. Gir derlerse girerim. Evet, arkadaşıma bir şey yaparlarsa müdahalemi yaparım ama onun dışında ben işimi yaparım. Kenardaki oyuncuların yedek kulübesinin, Mourinho, koca Mourinho'nun kulübesine hakim olmadığını bir kez daha görüyorum. Bizim maçımızda bize yaptığı hareketlerden sonra da söylemiştim Fenerbahçe'nin kulübesine hakim olamadıklarından. Şimdi gene aynısını söylüyorum abi, kulübe bu kadar hareketli olamaz. Çıkan bir, ya ben yıllarca top oynadım.
Hayatımda çıkan bir oyuncu olsun, saha içerisinde olsun en ufak bir kötü söz, en ufak bir hakaret, en ufak bir kasti bir hareket. Bir tanesi çıkıp söyleyemez benimle alakalı. Bir de bana sert stoper derlerdi. Burada etiklikten dışarı çıkılıyor. Mourinho'nun yapmış olduğu hareket tüm dünyada bu artık manşet olacak. Mourinho kendi kendini rezil etti bence. Dünkü yaşananlar büyük bir rezillikti. Bunun hiçbir açıklaması yok. Mourinho'ya çok ciddi bir ceza gelmesi gerekiyor. İçerideki Amigo, oyuncusu Amigo'ya da büyük bir ceza gelmesi gerekiyor. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Barış Alper oldu olan, çocuk çıkarken, koşarak çıkarken olan Barış Alper oldu. Ama ben iki takımın da gerçekten hak ettiğini düşünüyorum her şeyi. İki takım çünkü bu sene ligin içinden geçtiler. Her kötü anlamda diyorum bunu. Futbol anlamında demiyorum. Bitirdiler bütün inancımızı, keyfimizi aldılar elimizden. Ve bunun nereye gideceğini de göreceğiz. Rezillikten başka bir şey değildi. Trabzonspor takımı neden Trabzonspor takımı dendiğinde iki takıma baktığında bir kez daha anladım. Ve bu lige Trabzonspor takımının ne kadar ihtiyaç olduğunu, Beşiktaş takımı keza ne kadar çok ihtiyaç olunduğunu bir kez daha bu iki takım bizlere gösterdi arkadaşlar. Onu bir tarafa koyalım. Şimdi dün oyun biliyorum sizi tatmin etmedi. Yorumlara baktım. Dün çok güzel bir katılım oldu videoma. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Oyun tatmin etmemiş olabilir. Saygı diyorum. Beni de tatmin etmedi. Fatih Tekke'yi de tatmin etmedi. Bakın Fatih Tekke diyor ki oyunla alakalı. Zahit Başkan'ın röportajını konuştuk. Skandal, bombayı patlattı. Diyor ki yarı final dizaynı yapıldı diyor. Ya bunu söylemesindeki neden kırmızı kart sarı kart değil sadece arkadaşlar. Kamera arkasında senin benim bilmediğim başka şeyler de var. Bunu söylüyor ki diyor ki ben bunu söylüyorum diyor. Çünkü diyor yarı finaldeki maçı da dizayn etmeyin diyor. Finali de dizayn etmeyin. Ben onun önüne geçmek istiyorum. Artık bizim sabrımızı taşırmayın diyor. Yoksa diyor biz üzülürsek diyor İbrahim Başkan sen de üzüleceksin diyor. Ya artık tehdit etti resmen. Resmen tehdit etti. Yani istifa mistifayı bir tarafa bıraktık artık. Artık başkana direkt ateş etti arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yetenekli ve ahlaklı insanlar var diyor Trabzonspor'umuzun camianın içerisinde diyor Fatih Tekke. Trabzonspor'a gel dediğinde gelecek çok insan var. Bunlardan biri de benim dedi. Bu sene yapacağımız şey bazen kızıp bazen üzüleceğiz. Fatih Tekke olarak diyorum ki biz şampiyon olacağız. Şampiyonlar Ligi finaline doğru adım atacağız. Evet kolay değil. Takım çok yoruldu. Takıma işte izin verdiler. Evet kolay değil. Şimdi Fatih Tekke'nin biz şampiyon olacağız, Şampiyonlar Ligi finaline adım atacağız gibi söylemlerinin şu an bu kadroda çok bir gerçekçiliği olduğunu ben düşünmüyorum. Bu oyunla da bizim Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimalimizin olmasını da çok düşük görüyorum. Bu takımın henüz bir oyunu yok. Fatih Tekke daha yeni geldi. Daha önünde çok yol var. Yapacağı çok iş var. 8 numara alması lazım. 10 numara alması lazım. Stoperinde sakatlanmayan 15 dakika 10 dakika 2 maç oynayıp 3 maç o değil abi. 2 tane baba stoperini alması gerekiyor. Beklerde problemler yaşıyor.
Merkezde 8 numarada ve 10 numarada ciddi problemler yaşıyor. Hadi kanatta Zubkov, Visca bir şekilde Nwakaeme'si var. Yaşlılar ama yani Draguş'u koydum, memnun kaldığını söylüyor. Cihan Çanak hani bir şekilde ileriye santraforunu seneye kimi getireceksin? Şimdi burada iskelet yok. Burada bir oyuncu profili yok. Bunu oturtturmadan bunları yakalamak mümkün değil. Ama Fatih Tekke'nin kafasındaki detay büyük oynuyor. Motivasyon sağlıyor. Buradaki oyuncuların büyük düşünmesini istiyor. Ya ben ilk 4'te gireyim, ilk 3'e gireyim ama ben burada Trabzon'da 2 senede oynayayımdan ziyade hedefinin büyük olduğunu, oyuncuların da kendisine gelip buradaki hedefe göre pozisyon almasını istediğini düşünüyorum ve Fatih Tekke burada mental anlamda bu açıklamayı yapıyor. Göndermeyi bilinçaltına yapıyor aslında. Şampiyonluğun yapacak bir hoca geldiği oyuncularını aşılamaya çalışıyor. Oyuncu performansı hani bazen sezona göre şekillenebiliyor. Ya nasıl olsa düşmemi oynuyorsun. Ya nasıl olsa ilk 4'e giremem. Nasıl olsa benim hedefimde Türkiye Kupası var. Diğer lig maçı önemli değil gibi bir algıya girebiliyorsun ama Fatih Tekke bunu biraz engellemeye çalışıyor. İşi kolay değil. Dün çok güzel analiz yaptığımı düşünüyorum. Açın izleyin abi. Sabahki dünkü akşamki videomu açın. İzleyin abi. Muhteşem bir videoydu bence. Maçın bütün analizini yaptık. İçeride dışarıda neler yaşanıyor hepsini sizlere aktardığımı düşünüyorum. Diyor ki Fenerbahçe maçımız var biliyorsunuz. Takım çok yoruldu diyor. Bir gün izin verdim diyor takıma. Normalde vermeyecektim ama çok yorulduğu için bazen izin vermek güzeldir. Kafalarını dağıtırlar. Bodrum maçımız zor geçti. Fenerbahçe maçı da zor geçecek. Biraz sabretmenizi istiyorum. Sabır her şeyden önemlidir diyor. Bizim önceliğimiz sabır şu an arkadaşlar. Fatih Tekke burada sabır istiyor ve çok haklı. Taraftar anlamında biz kızıyoruz. Oyun gelmedikçe strese giriyoruz. Bunların da farkındayım. Keyif alamıyoruz. Gençlerle çok kıyaslamaya giriyoruz. Bu da biraz zarar verebilir. Artık U19 takımına bak, A takıma bak gibi söylemlere de çok girmeyelim. Trabzonspor'umuz burada birbirine çarpıştırmayalım. Bu sefer antipatikleştirmeyelim U19 takımımızı bazılarına göre. Bak ben çok iyi biliyorum. Önlerini tıkatmayalım çocukların. Bu çocukların önünü tıkamasınlar. Bu çocuklara zarar vermeyelim. Kıyaslamaya yapmayalım. Oradan kaç tanesini A takıma çıkartabiliriz? Bunun hesabını yapalım. Görüyorum işte gençler oynasın, A takımdakiler gitsin. Yani A takımdakiler de bakın ben size söyleyeyim. A takımdakiler de aşağıya doğru bilenmesin yani. Bunları ben yaşadığım için söylüyorum. Ben altyapıdayken A takımdaki oyuncuların bizlere saha içerisinde söylediklerini çok iyi bildiğim için ayağımızdaki topu bize vereceksiniz diyenlerle oynadım ben. Ayağındaki topu vermeyene tekme atanlarla oynadım ben. Bizim dönemimizde bunlar çok fazlaydı. Şimdi biraz daha medeniyet geldi Türk futbolunda da ama böyle şeyler de var. Bu da değişik bir detay. Farklı bir bakış açısı. Bunu da yaşayan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz? Fatih Tekke diyor ki bugün pis kokular vardı diyor maçta. Bak dünkü maç için diyor ki bugün pis kokular vardı maçta diyor. Burada ne demek istiyor? Burada ne demek istiyor Fatih Tekke?
Bunu söylüyor. Bir duyum var demek ki diye düşünüyorum ben. Ben böyle düşünüyorum. Maçtaki sadece hakemin kararlarına göre konuşmuyorum. Bir duyum var diye düşünüyorum. Ahmet Metin Genç Belediye Başkanımızdan bir açıklama geldi. Diyor ki dünkü olaylar arkadaşlar, maç oynanırken Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Avrupa maçında bir kavga çıktı. Tribünlerde bir taraftar dövüldü. Bir tane taraftar tribünden içeriye gönderildi. Hakem içeriye girdi. Arkadaşlar dün maçın sahanın içerisinde bak şu an görüntü izliyorum ben. İçeriye en az 50 tane polis girdi. İçeride kavga var. Hakemler ortada toplandı. Hemen devam etti. Ya arkadaşlar Türkiye'de bu maçları oynatacaksın diyorlar. Bitireceksin diyorlar. Sonra ne oluyor? Birisi giriyor hakeme bir tane vuruyor. Birisi geliyor oyuncuya bir tane vuruyor. Oyuncuya geliyor vuruyor. Bizim oyuncumuz bu sefer arkadaşını korumak için şeyi dövüyor. Bizler bunu Trabzon'da yaşadık. Oyun birisi girdi içeriye. Taraftarı dövdüler. Taraftar vurmadı aslında. Girdi. Taraftarı dövdü. Bu sefer taraftarlar içeriye girdi. Bunun tam tersini de yaşayabiliyoruz. Bu sefer zincirleme işler büyüyebiliyor. Türkiye'de biraz daha bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Tüm stadyum bir oyuncuya küfür edebiliyor. O küfür edildiğinde hakem burada anons geçmiyor. Anons geçmediği için işler çığırından daha da fazla çıkılıyor. Enteresan şeyler olabiliyor. Metin Genç diyor ki Trabzon'da olaylar yaşanmış olsaydı objektif bir şekilde yorumlayacak Türk futbol kamuoyunu aynı objektifle sahneye davet ediyoruz demiş. Trabzon'da bunlar olsaydı ya hep Trabzon'da aynı olaylar, şöyle Trabzon, böyle Trabzon diyeceklerdi. Bunu hepimiz adımız kadar eminiz. Böyle söyleyeceklerdi ama biz çok güzel bir duruş. Arkadaşlar bizim kadar hakkı yenip de bu kadar gerçekten bak dün videoda söyledim, sabreden bir takım yoktur. Bunlar bizim yerimizde olsa yakar yıkarlardı ligi. Onun içinden geçerlerdi ligi. Bakalım arkadaşlar. Yani Fatih Tekke'nin şu söylemi de çok güzel. Diyor ki oyuncularıma maç öncesinde de toplantıda söyledim diyor. Biz çok büyük bir camiayız. Biz çok büyük bir takımız. Büyük camianın oyuncuları böyle mücadele etmelidir diyor. Mücadele ettiğin zaman Allah da yardım eder. Allah yardım ettiği için de kendisi de söylüyor. Mücadele ettiğinde, istediğinde Allah da yardım eder. Ben bunu takımda görüyorum. Yetenekler evet kısıtlı. Oyuncu grubu hemen hemen aynı oyuncu grubu ama Trabzonspor takımımızda ben bunu görebiliyorum arkadaşlar. Fatih Tekke'nin oyuncu tercihlerinde de birazcık değişiklikler var. Yani bir maç önce oynattığını sonraki maç oynatmayabiliyor. Sistemsel değişikliğe gidebiliyor. Mesela arkadaşlar bakın. Şimdi kulübede bakıyorum. Şimdi son oynanan Ozan Tufan mesela. Bu maçta oyuna sokmuyor Ozan Tufan'ı. Ondan önce Draguş'u bu maçta oyuna soktu. Enis Destan ilk 11'de başlattı. Bu maçta oyuna sokmadı. Yani Fatih Tekke'nin düşünceleri de çok enteresan. Baktığım zaman Oyuncu değişikliklerinde de yani iki tane 11'den adam oynatmayıp sonraki maçta oyuna sokmuyor. Ama Fatih Tekke'nin Enis Destan kararı çok yanlıştı. Ve tarihi bir fırsattı bizim için. Sikan'ı Santrafor'da izleyecektik. Onu oynatmayarak bence orada bir hata yaptı, bilmiyorum. Okay ve Mendy kırmızı kartla attı. Yani Allah korusun çok kolay kart çıkarttı. Allah korusun biz elenseydik ki bize ne anlatacaktı? Ben gene size şunu söyleyecektim arkadaşlar. Operasyon yapıldı ama herkes mutlu yatıyor. Yatın aşağıya, hiçbir şey olmaz. İstifaya sabah kadar çağıralım. Hiçbir şey çıkmaz. Bunu sizlere daha önce de söylemiştim. Zayat Başkan'la alakalı şöyle bir detay vereyim. Biz üzülürsek sen de üzülürsün. Burada bir dizayn var. Ben iki kere sizi aradım ama telefonlarımı açmadınız. Burada ben onun için size buradan sesleniyorum dedi. Burada bir dizayn var. Lütfen bunu yapmayın. Biz sabırlıyız. Size burada desteği çok verdik. Bundan sonra gene veririz ama bu şekilde devam edersen üzülürsün diye de bir gönderme yaptı. As Başkan ilk defa çok güzel bir konuşma yaptı arkadaşlar. Ben bu şekilde görüyorum. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Sabah bir videosu gelsin istedim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.